Sevgili YouTube, on üçüncü bölümde Redstone Mines ile beraberiz. En zorun en zoru Apocalypse'in altıncı seviye zorluğunda burayı da bitirmeye çalışacağız. Yanımda Yasin ve Kaşar Berkan var. Gökhan yokken Kaşar Berkan olacak bundan sonra.
Ya Allah Allah, bana sardı.
<laughs>
Yalnız burası vagonlar çok vuruyor. Ben buraya bir speedrun için girdim de.
There are unsettling rumblings in the mountains of the Overworld.
Bir yavaş durun bir. Bu şu arayüzü izleyelim.
Whispered rumors say the Illagers are building something dreadful far beneath these ancient mines.
Evet, bu haritaları daha önce oynamıştık zaten.
Something of soot,
Ama bu haritaları bu seviyeye gelene kadar en azından iki üç kere oynamanız gerekiyor zaten.
Only a hero such as yourself could brave the cavernous underground and uncover the truth.
Hem e, item için hem de level atlamak için mecbursunuz. Aynı zamanda zorluk seviyelerinde görevleri buradakileri de gösteriyor tekrar tekrar. Yani diyor ki hadi sen burayı oynayacaksın.
Ama şey ya, harita yine farklı ilkinden. O kadar aynı değil.
Yok be, aynı.
Aynen aynen. Açı
Aynı kardeşim.
Dungeon, Dungeon'ların içi çok
değiştiriyor sadece.
Sadece açı değişiyor hacım, değişmiyor bir şey.
değişiyor. Dungeon falan girdiğimizde değişiyor diyorum içerisi.
Al. Golem var la bende. Yeni çıktı fırından sıcacık.
Hayırlı olsun abi. Oha, o neymiş? yedi K vurdu. Hiçbir şeye basma.
Oyunun sesleri nasıl bu arada arkadaşlar? Chat.
Ben şöyle hız alıp alıp gidiyorum abi.
Az daha gidersen ölüyorsun.
Burası görev bu arada. Biz niye buraya gidiyoruz?
Ne oldu oğlum, gidemiyoruz. Bize taunt mu attı o, ne oldu?
Ben attım tamam.
Taunt'u ben mi yedim acaba? <laughs> Kardeşim orası hareket öyle.
Şu haritanın o tarafını açmamışız. Rox'a gidiyor abi. Rox'a gitsin, bekleyelim.
Abi şunu bir değiştireceğim de bir dakika.
Sen değiştir, vuruyorum.
Güzel. Biz şu an Doğu A chest var.
Aa.
Golemi saldım çayıra, Mevlam kayıra kardeşim.
Allah burası düştü.
Hmm, vagon bana bir vurdu, popom gitti.
Aa!
Bu arada ben yeni armor çıkarttım.
İnanılmaz ya.
yüz üçlük. Bu nasıl bir vuruştu?
Ne, ne oluyor ya öyle? Yok
Şurada bir yerde bir chest
Allah.
oluyor bazen.
var. Geliyor musun Roxette? Ben burada chest'i açtım.
Level atladım. Oyunum kasıyor ya.
Ben yattım.
Yapma bunu.
Okey, ben,
Bir patlama oldu orada. Ne oldu abi?
ben bir temizliyorum.
Şu spawnları kırmam lazım.
Kırıyorum ben, kırdım.
Ben kırdım. Yok kırmadı. Sen spawnlara vurmuyordun bile ya.
Burada iki tane daha vardı benim burada hala.
Kör olduğunu buradan belli ediyorsun.
Hayır. Oradaki spawnlardan bizim işimiz yok ya.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Ya bu, bu ne cahil oynuyor.
<laughs> Vallahi dinamit atar ikinizi birden öldürürüm ha.
Denesene. Anında Ghost basıyorum bak. Harbi Ghost T N T'yi etki ediyor mu?
Selamlar Masıl.
Deneyelim mi bir?
Bence eder mi? Mantıken.
Bir gidesim vardı ya aslında oraya. Bastım bakayım. Aa tamam. Vuruyormuş yine.
Haydi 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 yarıyoruz. dört kişi zaten. Eksiğimizi golemle.
Radiance'a bak ya.
Abi hepimizde Radiance var bile. Çatır çatır yani. Ya piç.
<laughs>
Aa, Ghost, Ghost'a basarım böyle, ben ölmem.
Araba çarptı senin yüzünden. <laughs>
Benim Ghost'um var. Alın bakayım şu T N T'yi oraya aranıza. Üf. Yoksa sistemli T N T, dikkat et.
Var mı bir şey? Hiçbir şey düşmedi yalnız buraya kadar daha.
Abi golemi arada çağır da önüne. Geride kalıyor.
Kardeşim golem değil mi? Yürüsün ya. İşi gücü yok mu?
Yok ama işte hani göremiyor ki. Yetişemiyor adam. Yani sen de bir golem olsan <laughs> yürüyemezsin belki abi.
<laughs> Belki de.
O kalıpla.
Denemek lazım.
Bu ne abi, ne oldu?
Nice.
Yok ettik.
Bir vardı bir yok oldu bunlar.
altı K'da vurmazsın bu arada.
Nice.
Neyle vuruyorsun da altı K vuruyorsun sen? Ben çok
Kritik.
Balta.
merak ettim. Ha, baltayla vurursun. Aa domuz.
Bu ne lan, domuz da gel. Eyvallah domuz.
Ayağımıza geldi valla.
Ha, ben kaçtım, beni kaçırdınız da bildiğin ya.
Abi beni unuttunuz. Aa buraya bak. Tamam, önce bir sizi alalım, sonra sizi de alalım. Çekilin de bloklamayın da biz de oynayalım.
Biri mi düştü?
Yo.
Yok.
Yo.
Yo, ekranlardan çıkınca dedim görevmiş.
Geliyor.
Ben bu tarafı temizliyorum ama. Bu taraf boş. Bir şey de çıkmadı anasını satayım.
Ben takıl. Yoksa bana kase atmaya geldi. Sıkıntı yok. <clears throat>
Valla ben altı K vuruyorum, sen üç yüz. Yani kim kase atıyor?
Ne? üç yüz mü? üç K vuruyorum ben.
Hı hı.
<laughs> Oğlum siz nasıl bilenmişsiniz lan birbirinize?
Yumrukla yumur, yumrukla bu arada kesin yaşanıyordur.
Ha?
Ben sana şimdi S S atarım.
Şey basıyorsun değil mi o anda gong falan.
<laughs> Yok bu arada gongsuz iki K vuruyorum. Kritik vuruyor çünkü hep. Nasıl oluyor bilmiyorum ama.
E, gongsuz iki K vuruyorsun işte. Normalde bin, bin yüz vuruyorsun.
Gongsuz iki K vuruyorum. Gongla değil.
Tamam işte normalde bin yüz vuruyorsun. Ben normal halimle altı K vuruyorum.
Tamam da sen, sen iki saniyede
Kritikle altı K.
Oğlum neler oluyor şu an?
vuruyorsun.
Bir dakika.
Yo arkamızda.
Var bu ne abi?
İnanılmaz. Ne olduğunu anlamıyoruz ama herkes bir demet çıkarıyor hayvan gibi.
Burada
Evoker varmış. Aa, Evoker varmış.
ama spawnerlarını yok ettim ben onu. Çok felaket vuruyor.
Ha, sen de V S atabilsek keşke şu an var ya.
Keşke vurayım ağzına bir. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yarım vurmam lazım sana. Sen bana iki tane yumruk attım. Aa ben sana vuruyorum der.
Ben öldüm. Tek yedim. Şey patladı.
Tamam tamam bir şey yapacağım şimdi.
Spawnerları siliyorum ben bir.
Aynen.
İki spawner'a dalıyordum. Bir şey patladı. Ne patladı bilmiyorum ya.
Creeper gelmiştir orada.
Araba mı çarptı lan bana? Tam şeyde öldüm ben.
Aa o da olabilir. Aynen. Çarpmış gibi yalnız.
Dağılmışım abi.
on saniye var.
Aga kalk sahur aga.
Kalk kalk.
Ben ne radyans atıyorum orada ya.
Kalktım abi bu arada.
Buraya bir rare düşmüş. Ben şunu bir alayım.
Aa bak buranın şeyini de biliyorum ben. Dur dur gel gel.
Bana arkada item düştü.
Harf yerini biliyorum ben buranın. Açtınız mı?
Nerede ki?
Ben arka dur dur o ben değilim. Diğer diğer yaz.
Nox'e sana teleport oluyorum.
Ben arkada item unutmuşum. Buna gidiyorum.
Bu tarafta olduğuna pek emin değilim ama bak.
Nerede? Gel gel diyorsun. Sonra kardeşim olmuyor böyle.
Tamam bakacağım. Aa burada boss var.
Nerede? Alalım o ifadesini.
Öldü.
Solda işte. Ama burası bitiriyor bak, biz sona doğru geliyoruz. Diğer tarafa gitmemiz lazım galiba.
Abi her yeri açtık ki.
Ha, bu gıcık boss'tayız değil mi şu an?
Her yeri açtık.
Her yeri açtık mı? Diğer yönü açtık mı?
Evet.
Açtık açtık.
Ki o zaman buradan devam.
Bu arada biz bunu tek, tekleyeceğiz. İyi izle. Sadece izle.
Dur dur dur. Başlatma. Başlattın mı?
Başladı başladı.
Başlatacak bir şey yok oğlum. Otomatik başlıyor.
Bak şimdi. Vur bırak direkt. Bu kadar.
Vur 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 vur.
Bu kadar yani.
Yok ediyoruz ya. Yok oluyor yani.
Bir büyüsü yok yani bunun.
Abi çok vuruyoruz çünkü. Aşırı vuruyoruz. Gonglara bastık mı bitiyor zaten.
Herkes bir tane skill atıyor zaten. Bitti.
Bir dakika. Ne ara bitirdik burayı ya?
<laughs>
Bu, buranın bitmemiş olması lazım.
O yeri görmemişiz abi. Bir dakika bakmam lazım.
Abi dokuz dakikada nasıl bitiyor bu harita?
Bir saniye ben bakayım mı geriye bir gideyim.
Sen bir yeri kaçırmışız yani biz belli.
Hadi git.
Yani çok belli bence de.
<laughs>
Oğlum Adventure'da falan mı oynuyoruz lan?
Olabilir bak.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çıkamıyoruz galiba burada.
Baş boz şey yapıyorum ya, patlatıyorum.
Aynen çıkamıyoruz zaten geri.
So the rumors were true. The Illagers are building a dreadful forge under the
Nereden nereye be? Görüyor musun?
Abi çok ilginç ya.
mountain.
Chat.
Bosslar da yırtınıyor.
Abi tabii canım, bosslar ana bacı kaynıyordu bize.
Şimdi bütün boss animasyon yapana kadar boss biz <laughs> geliyoruz bir koyuyoruz abi.
Ne değişti?
Before after oluyor işte.
Level kas.
Şu an her türlü yetiyor ya her şey.
Bundan sonra boss mu var?
Bir, iki bölüm var galiba boss'a. Burada bir tane boss'umuz var ama bu mu bilmiyorum da bir tane boss'umuz vardı.
Peki o sondaki Enderman'ı yine beş saniyede yok etmemiz var mı acaba?
Bilmiyorum, bakacağız işte.
<laughs> Çok komikti ya geçen.
Bakacağız işte yani. İlerledim bu arada.
Ben hala yükleniyorum.
İyi ya. iki bin sabit vuruyorum. iki bin yüz. Kritsiz. iki bin beş yüz. Güzel.
Bu map niye bayağı bir uzaklaş? Oy on K on K
on bir bin vurdum crit. Oha.
Abi on iki K
Yok mu arttıran, yok mu?
on bin yedi yüz
Allah şunu da vur bakayım.
O critler fena vuruyor ya.
Vur bakayım onu da vursana.
vuralım.
Oğlum <laughs> golem bir koydu bin beş yüz gitti adam.
on, on üç K iki yüz otuz yedi, on üç iki yüz otuz. Bu ne abi? Broken oyun.
Oyun bitti.
<laughs>
Kırıldı oyun abi.
Oyun bitti.
Bu kadarmış.
Haydi gidelim. Haydi Gokoş, hoş geldin yavrum. Burada var mı lan acaba bir şey? Bir şey olması lazım burada.
Vardı galiba.
Aha var aynen. Kamını atma be.
Ne var orada?
Kamını atma artık be.
Bana da common attı. Plate armor.
Vallahi kamını atıp duruyor, ağlayacağım.
Girelim bir daha alalım.
Tabii varsa. Bazen boş da çıkabiliyor. Aynı harften varsa bizde.
Da varsa bakayım. Var, açmışız.
Açmışız. Aç. Şu şurada direkten direkt gözüküyor ya, ya açıp açmamamız.
Olsun bir daha basalım. Olsun bir daha basalım, ne olur ne olur.
Maalesef. Yatreyn hoş geldin. Ne haber?
Abi golemin öldü.
Çıkarırız oğlum.
Golemin intihar etti.
Golemden bol ne var? Aa burası gıcık bölüm.
İntihar edişini gördüm ben.
Şuraya bana bir item at.
Abi ben burada kaldım, beni bana yardım edin <laughs> abi.
Vur on dört K, vur on dört K.
Bırakın beni.
Vursana on dört K.
Abi sana nasıl gelebiliriz ki?
Yok be. Bir şey oldu yok ya.
Sana yardıma gelemeyiz. Muhtemelen de.
Abi ne bir şey oldu yok. Beni hapsettiler. Üzerime dört tane bomba açtılar. Çılgın dedeler ya.
Manyak oğlum onlar. Ruh hastası.
Ay a, yanlışlıkla attım, yanlışlıkla attım.
Aaaa!
Bilerek attı bu arada, gördüm.
Kaçtım.
Ne bilerek atması ya, ok atacaktım ben.
Ehe, kesin yaşa.
Hmm, sen niye kendini bu kadar bana düşman yaratıyorsun? Ben seni...
Abi sen düşmanlıyorsun beni.
Hayır, ben seni seviyorum ya. Öyle deme.
Bu arada katılıyorum. Sen insanları triggerlıyorsun.
Kim, ben mi?
<laughs>
Yok tipiye diyorum ya.
Pubble Party'de çok yapmışlığım var.
Evet yani sen yapan sensin. O yüzden insanlar karşılığını verince bana böyle niye davranıyorsun dememen lazım.
on dört K.
on beş bin dokuz yüz doksan beş mi? Ne diyorsun sen?
Hadi rekor. Abi hayır. Esala.
Chat gördünüz mü?
Neye dayanarak bu kadar vuruyorsunuz acaba?
Ne bileyim ya.
Ben saniyede on kere vurmam hariç öldüm bu arada. Hanginiz vurdu lan onu? Çıksın ortaya.
on beş bin ne abi?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buraya gelmeyin. Buraya iskeletler parti kurmuş.
Nasıl demage'ler çıkarıyoruz ya?
Allah'tan patlayan oklarım var.
Burası neresi?
Dungeon'a ben bir
Var mı bir şey? Bir bak bakalım.
Abi bence biz
kafa attım.
dandik dungeon'a falan girdik herhalde.
Burası dungeon ya.
Yok yok. Bu arada giriyoruz. Tipiye bana teleport ol.
Ben şurada bir işim var. Düşebilir miyim? Yok, düşmem. Ama şu dedeler çok korkutuyor beni abi.
Kritik şansın düşük. Bu şeyde yok çünkü. Bu şeyde silahta kritik özellik yok. Dostum.
Dede vurma dede.
Abi ateşte kaldım. Ateşler içinde kaldım, öldüm. Öyle bir seçenek olsaydı çok güzel olacaktı Erino.
O ne? Beni çekti direkt ağzına.
Düşme.
Oğlum. Damage yemiyor bildiğin yaratıklar.
Hii, ben de düştüm. Abi her taraftan duvar atıyorlar bana.
Ama ben
Bu taraf kaldır. Ya Mali'ye girsen alacaksın da.
Ben gelemedim bile size ya. T P atmaya çalışıyorum, sürekli duvar atıyorlar.
Dur. Ha, çok uzaklaşmışız oğlum bizden.
Yani yetişebilirseniz belki.
İmkansız. Nasıl yetişeceğiz sana hacı?
T P ile.
Ha.
yetişirim yetişirim.
T P de nasıl yetişeceğiz? Knight geldi. İmkansız abi benim gitmem. Sen belki. Öldüm ben direkt. Knight, Knight bitirdi. Abi ayrı ayrı gitmeyin ya.
Ben de öldüm o zaman.
Herkesi kesiyoruz diye.
Hiç gerek
Toplu oynayalım yani.
Yoksa sen dışarıda ne yapıyorsun?
Ben T P atmaya çalıştım, atamadım. Çok fazla duvar atan amcalar var.
Tamam, yakınsak toplanın abi artık.
Ben buraya aç aça gel.
Yoksa yok.
Yürümem lazım önce bir, bir saniye.
Direkt teleport atamıyor musun?
Atamıyorum. Duvar atıyor sürekli etrafıma bomba. Bak ya gene yap.
İbnelik yapıyorlar.
Dedeler bir sakin olun.
on bir bin sekiz yüz on sekiz. Devamlı crit olsa var ya bunda öf.
Dedeler nerede? Bir gelin bakayım. Gel.
Maksimum on beş bin sekiz yüz, şey, dokuz yüz elli beş attım şu ana kadar. Oyun yine de pek zor. Abi biz bayağı güçlendik ama ya. O yüzden.
Galiba rekorunu kırmış olabilirim şu an. on altı bin yedi.
Bakalım daha neler çıkacak.
Burada mücevher var. Sen orada bir yerde kırdın gibi de mücevher.
Bunun chest hiçbir şey çıkmadı mı şimdi? Yo, bir şey kırmadım.
Allah Allah.
Beni bir bırakın artık da gidelim lütfen.
Hiçbir şey çıkmadı ya. Bu dungeon. Lanet olsun böyle dungeon'a. Yoksa sana teleport oluyoruz.
Belki. Ha o zaman tamam ben kal- Sonunda temizleyebildim şurayı.
Burası boş.
Bak. Tertemiz. İleride belki bir tık vardır.
Tamam o zaman artık göreve, göreve gidebiliriz artık.
Selamlar Koray. Buralarda emerald'lar falan var da.
Buralar abi. Buralar var ya. Böyle full iskelet ordusuydu.
Ölümcül.
Dedelerli iskeletli böyle her tarafta.
Şu dedelerden mi?
Aynen duvar atıp bomba atıyor. Bir de bunlar var bak şurada Hacı dede. Kırın rekoru.
Ne yapıyoruz biz? Peki biz ne yapıyoruz abi?
Abi
Oha bunlar ne?
bence bir şey söyleyeyim. Bundan sonra bir zorluk seviyesi daha olabilir.
Bence olamaz abi. Öldüm ben de.
Abi bu ne? Okçular bir döndü bana, yemin ediyorum. Kevgire çevirdiler ya. Bir geri çekil. Bir geri çekil.
Spamlayalım şöyle oklar.
Ben girdim bir şeye şu. O abi giremedim bu arada. Onlar bana girdi.
Ben girdim ben girdim.
Biriniz beni kaldırın.
Vurma okçu vurma.
Burada bir tane kasa var. Aldım burayı.
Okçularda double damage varmış çünkü şerefsizlere bak.
Okçular çok vuruyor ya. Kaşar gibi vuruyorlar.
Final boss'ta ölmüyor, ölmüyoruz. Bunlarda ölüyoruz. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Hayır. O dedenin şeylerine dikkat et. Yanlışlıkla bastım bu arada. Kaçın.
Abi. <laughs>
Kaçın.
Kaçamadım birader. Yok oldum yani.
Ekmeğimi yedi ya. Hırsıza bak.
Yemedim lan ekmek mi?
Ha yemedin. Sola bak bakayım ne.
X iki yazıyormuş yemiş.
Açtım.
Kimi yazıyor?
X iki X iki.
Tamam.
Açtım, dikkat.
En köşedeyim, nasıl bana çarptı? En köşede olmayayım dostum yani.
Abi!
<laughs>
Oğlum nasıl sıkıştım oraya? Bu aşağıda bir tane daha var.
Güzel sıçtı. Lan!
Yukarıda var.
Tuzak var, tuzak, kaçın.
Buraya açtım.
Abi burada ben beni tuzağa çek.
Geldim.
Bana iffet yapıyordu.
İnşallah kimse ölmez abi. Burada enchant'ler var. Uf, ölüyordum.
Hayır örümcek sal. Örümceğe vurdukça damage yiyoruz ya, yok olacağız ya.
Aynen aynen.
Bak.
Formail var ipnede.
Hmm, vurduğum damage'in yüzdesini yiyorum.
Burada hiçbir şey yok mu? Boş.
Burada ne var?
Kasa. Güzel.
Aa, chest geldi.
Dede mi var la burada?
Açıyorum. Açıyorum.
Bilmiyorum.
Açtım.
Berkan'a sor. Ben yakınım zaten.
Aç aç bana düşüyor. Ve rare attı bana.
Okey. Hiçbir şey atmadı ya. Şu sağ alta bakalım.
Şerefsiz dedi. Al şu.
Abi bu ne, ölüyorum. Ananı avradım. Az kalsın gidiyordum ya. Az kalsın yani. Ve ucundan gidiyordu abi.
Bak bak bir de bufflıyor utan.
Şuralara bakalım.
Bu kadar.
Okey, gidelim.
Burada harf odası var mıydı?
Şurada e, abi ne oluyor? Bir şey buraya gelin çabuk. Çabuk, yaratıklar çıktı.
Ben de golem çıktı sandım.
Ben de golem çıktı.
Bilmiyorum, ben de öyle sandım bir anda da. Neyse ki değilmiş.
Sandık atacak işte, ne güzel. Tertemiz tam.
Ya atmazsa?
Harbi atmadı mı?
Yok, orada bir tane slot kalmış ondan.
Domuz var burada.
Vur abi vur. Ondan attı item. Baş.
Al bunu baş.
Aa, burada da başım varmış.
Minik bir başım mı varmış? Ben gideyim de şu rare'imi alayım. Abi unique düşsen ne olurdu sanki ya.
Peki fight. Şurada sandık gözüküyor.
Bir dakika, bir ilerlemeyin.
Ha, biz neyi almadık? Çok merak.
Exploding, freezing, smiting. Abi olmaz ama böyle ya.
Bura niye açılmadı hala?
Ay geçiyordum yanlış. Açıldı, geçebiliyoruz.
Bende kapalı.
Ya geçiliyor oradan.
İnşallah.
Bak geçiliyor, gördün mü?
Bakayım. Yok, geçilmiyor. Bir şey var burada.
Evoker neredesin?
Evoker. Bastım ben bir şeyler.
Abi.
Evoker'a koyduk direkt. Evoker aldı artık.
Evoker geek oldu abi.
Buna bak.
Ne oldu oğlum? Ne, ne yaptık lan?
Vuruyoruz.
Vuruyoruz, hakikaten vuruyoruz yani. Acıtıyor ya. Milletin canı acıyor arkadaşlar. O çok iyi o zaman yarım saat sonra gelen ben yayından ne kadar daha verecek karar verecek şu panda ile olan videonuzu izledik.
Dayı a- alır mısın şu oku?
Tamamdır kardeşim, buradayız daha. Daha çok olmadı başladı. Bu patlayacak bu arada.
Ne? <gasps> Senin ben belanı dede.
Dayıcım sen
Dedelere bölüm dedelere.
on yedi bin üç yüz yetmiş üç mü üç yüz yetmiş dokuz mu? Öyle.
Kırma rekoru vardı, kırma.
Abi on yedi gördünüz mü chat? <laughs>
kaç?
Neyle vuruyorsun abi sen?
on yedi bin yedi yüz yetmiş üç öyle bir şey.
Neyle vuruyorsun?
Bende şey var ya, katana var.
Katana bu arada gerçekten hoş. Kötü diyenler utansın.
Valla ben atak speedçiyim her zaman.
Ben on yedi bini kaç tane düz vuruşta alıyorum? on yedi tane mi?
Abi bir koyuyorum bak, tek vuruşta net böyle alana on bin falan vuruyorum alandakilere.
Ben
on yedi bini kaç
En az.
sana dedim.
düz vuruşla alıyorum söyleyeyim mi sana?
on yedi falan.
Hayır.
sekiz.
Ya saniyede olarak söyleyeyim ya.
Saniyede dört saniyede alıyorsundur en fazla.
Bir saniyede.
Buraya gidiyoruz. Yavaş gidin abi. Bir toplu oynar mısınız ya?
Saniyede alırsın ama başını.
Öyle şey yapmayın.
Bastım ben size bir şey. Abi bende şey vardı değil mi? Yıldırım.
Buralara bir bakalım da.
Bu arada katanayı kullanasım geldi biliyor musun sen öyle değil.
Hacım çok fena ya. Bir de bunu üst seviyelerini çıkarsam.
Bende şu an var. D. Satmadıysa.
D. Ben tutmuyorum ya elimde.
Yok, satmamış.
Kırıyorum hepsini.
yüz, yüz beşlik var. Master katana.
Bende de yüzlük var işte.
Ben bunu basıyorum ya.
<laughs> Rekor kıracağım diyor adam.
Aynen. Ben kıracağım abi o rekoru.
Rekor benim olacak.
O rekoru bir sal. Kendine gel abi.
Adam silah değiştiriyor abi. Rekorumu çalmak için. Görüyor musunuz chat? Kaşarlık bunu gerektirir.
Ee, abi.
<laughs> Abi ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Ölmeyelim, ölmeyelim.
Verdim Radiant. Veriyorum Radiant.
Ölüyoruz muyuz, ölüyor muyuz?
Ölmüyorsunuz gel.
Sen bir gider misin?
Öf.
Çalacaktın değil mi?
Türk polisi de.
<laughs>
Bu arada hiç okum yok benim.
Aa, oğlum ben almayayım o zaman. üç yüz on sekiz tane var bende.
Şu tarafta sandık var.
Al benimkini. Ben açtım al.
Benim el.
üç yüz ok ne abi? Hepsini sen almışsın zaten.
Yok benim okun kapasitesi fazla. Ben aldım yetmiş tane geliyor.
Şöyle bakayım kaç K atıyorum. Evet on sekiz K, tam on sekiz.
Tabii.
on sekiz sıfır sıfır altı.
Şey, şey attı bu arada orada.
Ne?
Zayıflatma attı şerefsiz.
Evet. Zaten başka ne? Sen kal dışarıda.
Oğlum ben gelemedim. Dur geliyorum dışarıdan.
Abi sen gelme. <laughs> Bu bayağı büyük.
Gerek yok ya.
Al ona bir tane kardeş getirdim.
Bastım buna şeyi.
Bitir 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 bitir.
Vurmanız lazım.
Öldü ki bu. Bu ne?
Oğlum bu nasıl bir boss harcama oyunudur bu ya? Chat.
<laughs>
Abi bildiğin bozuk para gibi harcıyoruz adamı.
Nasıl bir boss? Oğlum bu ne ya? Biz ne yapmışız arkadaşlar?
Yanıyoruz yanıyoruz.
Biz ne yapmışız yani?
Patlatayım da bari bir şey.
Lan pisler. <laughs>
<laughs>
Ya inanılmaz ya.
Abi <laughs> boğulları vuramıyorum.
Dost mu düşman mı belli değil nasıl.
Bari biz kendimize vuralım.
Bekle bir. Bir dakika dur, sakin olalım şimdi. Itemlar akıyor.
Dede sus dede. Okuma.
Bana soul kastıracaksınız ya. Başka hiçbir şey demiyorum.
Ne, ne kastıracağız?
Daha bundan sonrası kasamıyorsun zaten.
Yo, soul bayağı vuruyor ya. Bu şey yok mu?
Soul ne combo ha?
Ben bu taraflara bakıyorum. Abicim hızlı ilerlemeye çalışmayın. Bakın keyfini al geri. Keyfini çıkara çıkara oynuyoruz arkadaşlar. Önde giden bir şey kazanmıyor anasını satayım.
Evet. E, Roxy'ye soruyorsun. <laughs> Şuna bak.
N P C kesiyorum ben, bir şey yapmıyorum. Mutlu Mesut adam kesmeye oynuyorum.
Mutlu Mesut.
Değil mi? Kesin.
Tatmin oluyorum ben bundan ya.
Ama abi oyunun bir heyecanı kalmadı şu an ya.
Aa, bitti ya.
The fiery forge is destroyed.
Son, son taraflarda göreceğiz. Bakalım.
Abi
The war machines
Sevgili
son taraftaki de aynı bu.
of the pillagers have been smashed.
YouTube, sevgili Twitch, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.